Herkese merhaba arkadaşlar, canavar oyunu oynayacağız. Bak oyunu kuralını zaten açıkladım değil mi? Doruk var ve Mustafa Can var ve Ayaz var, bir de kaç ne var? Uygur var. Kaç tane varsa bilmiyorum, gösterelim. Gelin beyler. Gel gel canavar ona. Canavar bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar canavar Doruk. Gel gel. Canavar Doruk.
Oğlum ben
Bakın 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 kimler var. Bak Mustafa Can var, Uygur var, Ayaz var ve Doruk var. 1, 2, 3. Doruk canavar arkadaşlar. Başladı oyun. Aha Ayaz'ı yakaladı. Ayaz'ı yakaladı. Arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlar açın. Lan. Geliyor ha. Mustafa Can, Mustafa Can. Mustafa Can. Mustafa Can gel. Gel gel saklan saklan. Gel saklan. Bak pusu kuruyordun ha. Pusu kuruyordun. Gel gel. Yürüyelim arkadaşlar. Yok. Yok. Allah! Aa!
Burası iyi.
Peşimizdeydi ha.
Oğlum ben de gördüm. Oğlum.
Arkadaşlar peşimiz. Allah! Oradan geliyor. Aa! Çekelim.
Ben yakıyorum.
Nerede? Ay, arkadaşlar geliyor geliyor. Geliyor.
Allah! Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum oyunu. Ben çok iyi oynuyorum oyunu. Çünkü beni hiç kovalamayın. Şiki şiki şiki. Arkadaşlar orada gördünüz. Orada. Arkadaşlar gördünüz. Gördünüz arkadaşlar. Hangi ruhla kimsekler geliyorlar. Doruk! Canavar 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 gel gel.
Yakaladı Ayaz'ı.
Tüh Ayaz be. Bu arada Mustafa Can ben çok iyi oynuyorum ha. Ben hiç yakalanmadım.
Oğlum ben de hiç yakalanmadım.
Ben bütün oyunların prosuyum oğlum.
Oğlum ben de
Ben çok iyi oynuyorum bak. Her tarafa saklanıyorum.
Ben de.
Baba.
Canavar canavar.
Lan ne bağırıyorsun ne bağırıyorsun?
Canavar.
Ne lan? Ayı gibi. Allah! Üstüme geldi üstüme. Doğmayın böyle.
Canavar vurdum.
Allah! Arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan. Mustafa. Allah! Yakaladı
Sen nasıl kardeşim ya?
Yakaladı arkadaşlar. Arkadaşlar yakaladı beni.
Seni kameraman. Beni merak etme.
He? Anne vuruyor.
Ben seni öldürüyorum.
Arkadaşlar YouTube'a ilk başladığımda vallahi çok uzun sürdü.
Baba!
Lan vurma lan.
Baba gel. Gel gel gel.
Allah. Ayaz kaç Ayaz, seni yakalayacak Ayaz. Allah bana vuruyor kaç.
Ciğerleri keseceğim. Allah rızası için.
Allah.
Allah rızası için. Arkadaşlar.
Oho.
Hadi.
Arkadaşlar canavar bana vuracak.
Al. Al. Hadi.
Allah vurdu beni.
Gel.
Öyle bir şey yok.
Arkadaşlar. Kaç kaç Ayaz kaç. Kaç Ayaz. Aa, yakaladım.
Kaç! Kaç! Kaç!
Aa, hapishanede.
Ya Doruk.
Aa, ben kaçtım. Ayaz kaç. Kurtardı beni Ayaz. Kaç. Canavar kim? Aha, bu mu?
Doğru. Kaç!
Aha.
Ay
Geri çekil geri. Vuruyor. Oha.
Kaç!
Saklandım.
Çanakkale'de savaş.
Bir şey diyeyim mi? Gelecek.
Gelin arkamızdan.
Orada orada geliyor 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 geliyor. Aha ya. Nerede nerede?
Beni bak. Ben onu dövdüm. Araba. Oğlum araba.
Allah! Arkadaşlar geliyor buraya. Nerede nerede? Oğlum beni. Geldi arkadaşlar geliyor geliyor. Aa! Geliyor. Geliyor, Doruk geliyor şu an arkamda. Doruk arkamda arkadaşlar.
Doruk. Ben içeriye giriyorum, bir şey istiyorum. Arkandan geliyor.
Arkadaşlar Mustafa Can gidiyor. Oyunu birazcık daha devam edeceğiz.
Arkadaşlar ben...
Evet ama arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Ve 4 abone olmak istiyoruz. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Zil butonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.